İddia ve inandığım doğrular üzerine siyaset yaparım.
AK Parti'den kopmuş, henüz oturmuş ideolojisi olmayan bir DEVA Partisi'nin ilçe başkanı.
Evet, ben Cumhuriyet Halk Partisi'nden kopmamın sebebi kesinlikle neden koptum? Son on yıldır bana göre bu kutuplaşma tavan yaptı. Ben DEVA Partisi'nin politikalarını benimsediğim için geçtim. Bile işimiz çok zor. Mut'un dedim doksan bir köyü var, on bir merkez mahallesi var. Ve utanmasalar birbirlerinin elini sıkmayacak pozisyona gelmiş bir siyasi tabloyla karşı karşıyayız. Hangi projelerle yöneteceğiz? Eksiklerimiz nedir? İşte çok önemli eksiklerimiz var. Yani en önemlisi sağlık. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış. Yani biz olursak söz veriyoruz. Hangi arkadaşımız olursa
Size DEVA Partisi'ne geçtikten sonra ilçe başkanlığını gösterdikten sonra nasıl bir reaksiyon verdi?
reel politikalarını benimsedim. Nedir o? DEVA Partisi nerede duruyor? Üretim odaklı, ekonomi modeli odaklı her alanda politikamız var zaten. İki parti sadece milliyetçi söylemlerle siyasi argüman yapıyor. Ama saygı çerçevesinde bu da benim eleştirmek en doğal hakkım. Bugünkü duruşumda ekonomi politikası ne? Tarım politikası ne? Eğitim politikası ne? Siz basın olarak duydunuz mu? Hep örneğin elhamdülillah Müslümanız. Bir Müslümanım. Ben dünyaya gelirken Müslümanlık dinini seçme hakkıyla gelmedim. Müslüman bir ailenin çocuğu olarak doğdum ve Müslüman olarak elhamdülillah yaşamımıza devam ediyoruz.
Siz peki
Bunu DEVA Partisi'nin bunu gördüğünü ve DEVA Partisi iktidarında siyasetin ana ekseninin bu noktaya kayacağı, ben çok radikal, cesur bir siyasetçiyim kendimce. Amacımız DEVA Partisi'ni mutlak iktidara getirmek. Mut Belediyesi'ni alıp iktidara bir sarı kart göstermek.
Peki Turgay Bey liberal midir?
E, sosyalistim, komünistim, sonra sosyalist oldum. Liberale doğru gittiğimi düşünüyorum. Şu anda dört dörtlük liberalim de diyemem. Biz biri olmalıyız. Büyükşehir'de de şura ver, verme noktasında olmayacağız. İnsan gerekirse gemileri yakarız. Yarın pazar seçim olsa en az beş bin oyumuz var. Sonra inandık, güvendik, neden olmasın dedik, yola çıktık, inşallah başaracağız. Böyle bir ortamı bize sunduğunuz için de teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Her zaman Mut basınının arkasındayız.